Bir oğlan üvey annesinin sahte saçını çıkarır ve küçük kız onun elbiselerini çeker. ÜveyAnne bağırır, ne yaptınız siz çocuklar? Çocuklar hemen suya atlar. ÜveyAnne endişelenir. O anda kocasının geldiğini duyar ve korkar. Oğlan bağırır, baba çabuk gel. Bak, kadın başka bir kadının sahte saçını alır ve kendi başına takar. Baba çocukların yanına geldiğinde onlar annemizi bulamıyoruz derler. Baba suya atlayıp aramaya başlar. Küçük çocuklar üvey annelerinin yanına gider. Oğlan, şimdi babam gerçeği öğrenecek der. Kız da evet çünkü ona her şeyi anlatacağız diye cevap verir. ÜveyAnne elbiselerini geri alır ve babanız bana bir şey yapamaz der. Adam sudan çıkar ve karısına sorar. Aşkım iyi misin? Ama saçın farklı görünüyor oğlan. Baba o bizim gerçek annemiz değil der. Kadın ise tatlı bir sesle aşkım hadi gel dinlenelim geç oldu der. Adam karısıyla birlikte gider. Oğlan planımız yine başarısız oldu der. Kız cevap verir ama babama gerçeği göstermek için yeni bir planım var. Kız planı kardeşinin kulağına fısıldar. Ertesi gün üveyAnne uyumaktadır. Oğlan kadının sahte saçını sandalyeye bağlar. Küçük kız da elbiselerini keser. Sonra ikisi birlikte yüksek sesle babalarını çağırırlar. ÜveyAnne panikle uyanır. Sahte saçı düşer ama çok kurnazdır. Hemen saçı takar ve vücudunu kapatır. Baba geldiğinde oğlan baba biz sadece üvey annemiz derken kadın araya girer. Aşkım onlara beni çağırmalarını ben söyledim çünkü kendimi iyi hissetmiyordum. Küçük kız hayır baba yalan söylüyor der. Baba çocuklara inanmaz ve karısını hastaneye götürmeye karar verir. Yolda kadın neden yürüyerek gidiyoruz? Araba nerede diye sorar. Adam anahtarları unuttum der. Kadın aceleyle o zaman git bir taksi çağır der. Adam gidince kadın karnına bağladığı karpuzu çıkarır ve bu kadar ağır şeyi nasıl taşıyayım der. Tam o anda çocuklar gelir. Oğlan kazanmana izin vermeyeceğiz der. Kız babama her şeyi anlatacağız der. Kadından karpuzu almaya çalışırlar. Karpuz yere düşüp kırılır. Ama kadın akıllıdır. Kırık parçaları elbiselerinin altına gizler. Adam geri döndüğünde kadının halini görür ve çocuklara sorar. Ne yaptınız siz? Çocuklar baba açıklayabiliriz der. Ama baba onlara inanmaz ve kadını hastaneye götürür. Hastanede kadın kocasına dışarıda beklemesini söyler. Karnındaki gizli karpuzu çıkarır. Çocuklar ise gizlice her şeyi kaydeder. Kadın doktora der ki biraz daha bekleseydim gerçek ortaya çıkacaktı. Lütfen kocama bebeği kaybettiğimi ve artık daha iyi bir yerde olduğunu söyleyin. Doktor dışarı çıkar ve adamın yanına gidip kadının söylediklerini aynen tekrarlar. Adam üzülür ve kafası karışır. Tam o sırada çocuklar içeri girer. Hayır baba onlara inanma. Adam yeter artık der. Bütün bunlardan sonra başka çarem kalmadı. Büyük anneniz ve büyük babanız yolda çocuklar babalarına bir telefon verir ve videoyu izletirler. Adam izleyince tüm gerçek ortaya çıkar. Kadın aşkım açıklayabilirim lütfen der. Adam demek bütün bunlar para içindi. Tek istediğin buydu. Duygularımı hiç mi umursamadın der. Kadın ağlayarak lütfen beni dinle özür dilerim der. Adam doktora döner ve sen bir daha asla çalışabileceğini sanma. Adam karısını terk eder ve çocuklarının yanına gider. Çocuklarım çok üzgünüm. İyi bir baba olamadım der. Çocuklar böyle söyleme baba. Sadece mutlu olmanı istiyoruz. Seni çok seviyoruz der. Baba da siz ikiniz benim bütün dünyamsınız. Sizi mutlu etmek için her şeyi yaparım der. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.